Evet, merhabalar. Burası Burdur'un işte Doğa Tarih Müzesi. Eski bir Roma kilisesi. Buradaki bu kemiklerin neredeyse tamamı gerçek. Şu heykel harici. Ama bunlar gerçek. Mamut kemiği. Değişik. Şuradaysa mamutun boynuzu. Şöyle koskoca bir heykel. Mamutun nesi? Ardıt. Ha. Meridionalis. Vay vay vay. Bovida. Boynuzlugiller. Burdur'da böyle bir müzenin olması o kadar hoş bir şey ki. Tabi burası kilise bu arada. Çok iyi bir tercih olmuş bence. Müzeye çevrilmesi zaten kullanılmıyordur ibadetleri için. Ve şurada sağ pencerenin üstünde haç bu varmış. Çizili yani. <sighs> Evet. Hayvanlardan bahsediliyor tabi. Hangi hayvanlar varmış? Vaşak. Ha, Kızıl Şahin, Alaca bu baykuş, Honamlı keçisi, bir tane daha baykuş, bir tane puhu bulunuyormuş. Vay vay vay. Müze kartıyla gezebiliyorsunuz burayı. <clears throat> Dik kuyruk. Size göstereyim. Kuyruğu şöyle.
Bu da taşlarla ilgili. Hidromagnezit. Burdur çevresinde farklı madenler bulunuyor. Zengin madenleri var yani krom olsun, bakır olsun, sonra mermer olsun. Bayağı varmış. Bir tane daha mamutun nesi diyormuş? Gökyer Meridionalis. He, sağ kalça kemiğiymiş, tamam. Yunanca ismiymiş. Bu da sağır kemiği. Şimdi burada kimler var? Fiyu, Anas, Fenolog. Fiyu ördek familyasının bir ördek türüdür. Ben ördekleri seviyorum. Bu da küçük balaban. Ha, şurayı unutmuşuz biz. Bahri gibisinden bir şey. Şuraya bak ya. Burada da az önce gösterdiğimiz mamutun boynuzu. Sağ savunma dişi. Sağ savunma dişi de var. Ha. Sol savunma dişi. Ha, tamam. Boynuz değil, dişmiş. Ne dişi? Sağ savunma, sol savunma. Mamutlar fillerin dedesi mi desek? Babası olabilir. Şöyle bir tahmin ediliyor büyük ihtimalle. Bir şeysi var. Kilise de böyle. İyi. Bir gezmede iki yeri gezdik. Tarih, doğa ve Kilise gezisi. Ne güzel.